Merhabalar sevgili Kova burçları. Evet, iki bin yirmi ikiye kısa bir genel bakış yapacağız. Sevgili Güneşi, yükseleni, Ay burcu veya Kuzey Ay düğümü Kova olanlar. Yönetici gezegeniniz Satürn geçen sene olduğu gibi bu yılda sizin burcunuzda seyahat ediyor. yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar da devam edecek. Uzun dönüşümlü bir geçiş bu. Sizin için otuz yıllık bir döngüyü bitirecek arkadaşlar ve otuz yıllık bir döngüyü başlatacak. otuz yıllık yeni bir düzeni anlatan, kimi zaman sancılı, kimi zaman sınavlı bir zaman dilimi olacak. Yıl boyu sorumluluklarınız artacaktır. İkili ilişkilerde ayrılıklar, sorunlu birlikteliklerin bitişi, boşanma gibi konular öne çıkarken bu kimi ilişkilerde evliliğe adım atmak şeklinde de ortaya çıkabilir. Sorumluluk, aile kurmanın yanı sıra ebeveyn olma gibi kavramlar meydana gelebilir. Meslek hayatınızda yeni girişimler, yeni fırsatlarla karşılaşabilir, önünüze yeni hedefler koyabilirsiniz. Satürn kısıtlanmış duygusu verebilir size. Kendinize güven konusunda eksiklik hissedebilir, kişiliğinizi değiştirmek, katı olduğunuz konularda esnemeyi öğrenmekle ilgili bir takım sınavlarda olabilirsiniz. Sağlığınıza yıl boyu dikkat etmelisiniz. Kontrolünüzün dışında bir takım gelişmeler, arkadan dönen dolaplar, beklemediğiniz düşmanlıklar ve yüzleşmelerle karşılaşabilirsiniz. Bu yılı temizlik yılı olarak düşünün sevgili Kova burçları. Fiziksel görünümünüzü beğenmeyebilir, imajınızda veya fiziksel görünümünüzde değişimler yapabilirsiniz. iki bin yirmi ikinin özellikle Ekim ayı sizler için çok önemli. Satürn-Uranüs karesi bu dönemde aşk ve birlikteliklerde gerginlikleri, ebeveynlerin sağlığında ani değişimleri meydana getirebilir. Kronik bir rahatsızlığın görünür olması veya tedavi yoluna gidilmesi de mümkün. Sorumluluklarınızın omuzlarınıza binmesi ve sizi yorması gündeminize gelebilir. Bu dönemi sakin atlatmanızı tavsiye ederim. Akışta kalmaya çalışın. Altın alabiliyorsanız, altına yatırım yapabiliyorsanız bu dönem sevgili kovalar altına yatırım yapabilirsiniz sizler. on bir Mayıs'a kadar şans ve fırsatlar gezegeni Jüpiter'in Balık burcu geçişi finansal konularınızda artış, kariyerde değişimler, gayrimenkul alım satımlarını ortaya çıkartabilir. Zam ve terfi beklentileriniz varsa bunları alabilir, kendi işinizi kurmak isteyebilirsiniz. Kazançlı yatırımlar yapabilirsiniz. Jüpiter burada size birden fazla işle uğraşmak, kariyer olarak açılım sağlayabilecek imkanlar getirecek. İş yeteneklerinizi değerlendirin arkadaşlar. Harcamalarınız artacağından gelir gider dengenizi çok doğru kurmalısınız ama. on iki Nisan iki bin yirmi iki civarı Jüpiter-Neptün kavuşumu işinizde destekler gibi bulabilirsiniz. on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında kısa bir Jüpiter-Koç geçişi, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, imzaları gündeme getirebilir.
Kardeşleriniz varsa onların hayatıyla ilgili gelişmeler, onların hayatında dönüşümler, evlilik, işe girmek, çocuk haberi gibi olumlu haberleri getirebilir. Yakın akraba ve arkadaşların gündemleri öne çıkabilir. Yeni eğitimler, geliştirmek istediğiniz bir yetenek alanınızı genişletmek, ticari faaliyetler alanında yeni girişimlerde bulunmak gibi konular gündeminizde olacaktır. Kısa seyahatler bu tarihlerde artabilir. Araç istiyorsanız bu dönem araç alabilirsiniz. Aile ilişkileriyle kariyer arasındaki dengeyi çok iyi kurmanız gereken bir dönemde olacaksınız. Ay düğümlerinin Boğa Akrep aksına geçmesi yıl boyu güneş ve ay tutulmalarını sizin dördüncü ve onuncu evinizde gerçekleştirecek. Yıl boyu evlilik, ayrılık, kariyerle özel hayatınız arasındaki dengeyi kurmak konusunda karşınıza önemli olayları çıkartabilir. Gayrimenkul alabilir, ev değişimleri, yer, şehir, ülke değişimleri, taşınmak gibi konular öne çıkabilir. Kariyerinizde önemli dönüşümler meydana gelebilir. Mücadele ettiğiniz konularda başarı sağlayacaksınız. Ailenizin hayatıyla ilgili değişimler, ebeveynlerinizin sağlığıyla ilgili konular yine yıl boyu gündeminizde olacak sevgili kovalar. Ve bu dönem gizli düşmanlara da dikkat edin. otuz Ocak'a kadar devam edecek olan Venüs on ikinci evinizde gerilerken sizin de kaygıları, enerjinizde düşüşü, hayatla ilgili endişelerinizi biraz daha ortaya çıkartabilir. Ruhsal ve fiziksel sağlığınız öne çıkarken yalnız kalmak, çevreden soyutlanma isteği öne çıkabilir. Arkanızdan dönen işler, bunlarla ilgili yüzleşmeler, düşmanlıklar ve sorunları kendi içinde çözme arzusu gündeme gelebilir. Geçmiş aşklardan haberler alabilir, karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Ve üç tane retromuz olacak biliyorsunuz. Merkür Retrosu da burcunuzda. on dört Ocak dört Şubat tarihleri arasında burcunuzda meydana gelen Merkür Retrosu özellikle teknolojik aletlerde bozulmalar, haberleşmede aksaklık ve iletişimde yanlış anlaşılmaları meydana getirebilir. Telefon ve bilgisayarınızı yedekleyin. İnternet alışverişlerinizde dikkatli olun. Bilmediğiniz yerlerden, özellikle internet üzerinden alım satım yapmayın. Arkadaşlarınızla iletişimde gerginliklerden kaçının. dokuz Mayıs üç Haziran arasındaki İkizler Burcu Retrosuysa aşk ilişkilerinde biraz anlaşmazlıkları, yeni yatırımlardan uzak durmayı ve spekülatif piyasalarla ilgili riskli adımlara karşı sizi dikkate çağırıyor olacak.
Bu dönem ticari faaliyetlerle ilgili yeni anlaşmalardan kaçının. Alım satım yapmayın, imza atmayın hiçbir konuda. Atmak zorunda kalırsanız da çok ama çok çok iyi inceleyin. sekiz Eylül iki Ekim tarihleri arasındaysa Terazi burcunda yılın son Merkür Retrosu ise yurt dışı, yabancılar, yurt dışı bağlantılı işler, vergi, sigorta, borçlar ve hukuksal alanda biraz olumsuz sonuçlar yaşatabilir sizlere. Yeni bir eğitime başlamayın bu dönemde. Dava açmayın. Yarım kalmış konularınızı tamamlayın. Seyahat etmeyi düşünüyorsanız seyahat ederken çıkabilecek aksiliklere karşı dikkatli ve temkinli olun. iki bin yirmi ikinin kazançlarınızı güzel değerlendirmeniz veya tüm toksik duygulardan, toksik ilişkilerden arınmanız konusunda size desteği olacak. Yeni başlangıçlara yönelmeniz sizin için daha iyi olur. Sorumluluklarınızı ye-, yerine getirmeniz konusunda da birçok sınavla ve uyarıyla karşılaşabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, iki bin yirmi ikinin sizlere de sağlık ve mutluluk getirmesini diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.